Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugünkü videomuzda sizlere üretimhanemizde kullanmakta olduğumuz 65 35 40, yani 65 uzunluğu, 35 derinliği ve 40 yüksekliği olan Seba özel yapım galvanizli kafeslerimizi satışa sunuyoruz arkadaşlar. Malum bizi takip edenler bilir, kafeslerimizi geçtiğimiz yıl galvaniz kaplama yaptırdık. Seba kafes fabrikasyon olarak direkt boyalı, yani statik boyalı kafes üretiyor. Ben bu kafesi buradan Serkan abime saygılarımı her zaman iletiyorum. Özel olarak istedim ve yaptırdım. Burada Ankara'da kendim yaptırdım arkadaşlar. Bu kafesin diğer fabrikasyon kafesten farklı olarak galvanizli olması ve ayrıyetten masraflı olması dolayısıyla biraz daha pahalıya satıyoruz arkadaşlar. Tabi bunun sıfırını bir zaman sattık. Dükkanımızın açılışına özel bir zaman sattık. Şu anda yine statik boyalı olarak satıyoruz. Fakat bu kafesleri arkadaşlar ben şu anda farklı bir projeden kaynaklı satışa sunuyorum. Bunu bir dostumuz sözleşmiştik, alacaktı. Sağlıksal sorunlar yaşadı. Bu sebeple almamaya tekrar karar verdi ve tekrar bize satışa sunduk. Şimdi bu kafesle alakalı şunu söyleyeceğim. Bunun sıfır fiyatı şu anda liste fiyatı 775 lira arkadaşlar. Biz bu kafesi 700 liradan satışa sunacağız. Ya sıfırla işte arasında 75 lira var, nasıl oluyor? İşte o sebep arkadaşlar galvanizli olması. Bunun hiçbir şekilde dışında kavlama, soyulma, atma olmuyor. Bu kafesi eskittiğinizde bulunduğunuz yerde bir galvanizciye götürüp tekrar asite yatırttırıp tekrar galvaniz yaptırıyorsunuz ve sıfır oluyor arkadaşlar. O yüzden bunun şu anda sıfır bu şekilde maliyeti yaklaşık 1100 lira. Yani 1100 lira üzerinden değerlendirme yaparak 700 lira gibi bir rakama vereceğiz, belirtmiş olalım. Izgarası aynı şekilde galvanizli, tavası ve artı arkadaşlar iki tane de içinde tünek olacak. Zaten tünekler biliyorsunuz Güngör yapımı 10 numara birinci sınıf malzemeden yapılan tünekler. Bunlar bile 50 lira arkadaşlar. Kafes 650'ye gelmiş oluyor size. Bunu belirteyim.
15 adet 65'lik kafesim mevcut. Bunun dışında burada da bir 8 adet 55'lik kafesim mevcut. Şunu belirteceğim. 15 adet kafesimiz hazır durumda. Yani bu videoda görüp ben almak istiyorum diyen varsa şu anda bu kafesi hemen gönderebiliriz. Türkiye'nin her yerine MNG Kargo ile anlaşmalı gönderim yapıyorum. 15 tanesinin kargo fiyatı da, yani bunu kaba taslak söylüyorum, 500 ile 750 arası tutabilir. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. 55'lik kafeslerimizin de fiyatı arkadaşlar 600 lira. Yine aynı şekilde tünekleriyle birlikte size gönderim yapılacak. Diğer yuvalıklar, işte yemlikler vesaire bunlar satıldı zaten. Kafeslerimiz burada biliyorsunuz 32 taneydi. Diğer kalan kısımlar da satıldı arkadaşlar. Dediğim gibi hani öneriyorum. Beni seven, takip eden, beni bilen arkadaşlara da şiddetle tavsiye ediyorum. Tel kalınlığı zaten şöyle gösterelim. Gayet başarılı bir kafes. Galvanizli olması, tekrar ediyorum, galvanizli olması ömür boyu kullanacaksınız arkadaşlar bunu. İşiniz bitti, kaldırın, kenara koyun, tekrar kullanın. Paslanma vesaire yapmaz. Onu da belirtmiş olalım. Yine bunun dışında arkadaşlar yuvalıkla alakalı şu anda bir 12 tane yuvalığım var. Yani satmakla satmamak arasındayım. Çünkü malum alt katta üretim yapma durumumuz olabilir. Belki kullanırım ama yuvalığa ihtiyacı olan varsa da burada bir 12 tane yuvalığımız olacak. Onu da belirteyim. 15'te olabilir. Tam emin değilim. Onu eğer almak isteyen olursa ulaştığında sayısını belirtiriz. Bir de dostlar şunu belirteceğim size. Kafesi şöyle biraz arkaya doğru götürelim. Bir de bizim burada Seba yuvalığa göre bakın biliyorsunuz Seba yuvalığı follu plastik arkadaşlar. Biz hani show jumbo kuşlarda kalıp arttıkça, hani vasıf arttıkça bu folluğun derinliğinin daha da artması gerekiyor. Bu sebeple şöyle bir çalışma yaptık arkadaşlar. Güngör yapımı 3 santim derinliğinde burada bir çalışma yaptık. Şimdi bu ürün ağır bir ürün, kaliteli bir ürün. Eğer düşünen olursa 21 tane elimizde mevcut. Almak isteyen bu folluğu da alabilir. Hemen şöyle içini sizlere gösterelim. Evet, şöyle içini de açtık arkadaşlar. Bakın şu şekilde zaviyeli bir şekilde yapıldı. Derinliğini de buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz. Üst vasıf kuş üretenler, seba yuvalık kullananlar için öneririm. Bilginiz olsun. Bunlar bir seferliğe mahsus ürünler. Yani şu ürünü bir daha bende bulamayabilirsiniz. Onu da belirtmiş olalım. Zaten bu yuvalığı sizlere hep tanıtıyoruz. Yeni nesil Seba yuvalık her türlü 3 yönlü arkadaşlar. İster ön tarafa takın, ister sağ tarafa, isterseniz sol tarafa takabiliyorsunuz. Şuradaki aparatları değiştiriyorsunuz. Kapağı söküyorsunuz, buraya takıyorsunuz. Bu şekilde çok yönlü bir yuvalık. Yumurta döneminde buraya koyuyorsunuz. Yavrular çıktığı zaman şu içindeki tahta folluğu alıyorsunuz. Sadece direkt sepeti bu şekilde koyuyorsunuz ve erken atlamaların önüne geçmiş oluyorsunuz. Bunu da belirtmiş olalım. Yani dediğim gibi kafeslerimizi sahiplendireceğiz. Buradaki kafeslerimiz için de şunu belirteyim. Şu anda kuşlarımız yavrularını büyütmek üzere, biliyorsunuz sezonu bitiriyoruz. Büyük ihtimalle Temmuz sonuna kadar yavrularımız da yeme düşmüş olur. Bu kafeslerimizde hani aldım diyene sözleşiriz. Ödemesini vesaire konuşuruz. Sonrasında bu kafeslerimizde 55'e 35 40 ölçülerinde olan bu kafesimizi de zamanı gelince teslim ederiz. Ankara içinde olanlar gelip elden teslim alabilirler. Ankara dışına da yine söylüyorum, kargo ile gönderim yaparım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Allah nasip ederse buraya box sistemi yapmayı düşünüyoruz. Bununla ilgili zaten diğer videolarda hep bahsettik. Bu kafes gerçekten özel bir kafes. Hani Facebook'ta, Instagram'da paylaştım. Bazı bilmeyen arkadaşlar ya sıfırı sitesinde şu kadar, sen niye bu fiyatı satıyorsun diye yani yorum yapanları burada istinaden bu videoyu izlerlerse söylüyorum. Arkadaşlar özel yapım. Tekrar ediyorum. Galvanizli Seba kafesi Türkiye'de bulamazsınız. Bunu sadece bir dönem ben yaptırdım. Değerini bilen, malın özelliğinden anlayan insanlara jest gibi yaptık biz bunu. Yoksa Seba yıllardır biliyorsunuz statik boyalı kafes üretiyor. Kullananlar da alanlar da var. Zaten bir kafesin ömrü bana göre 3 yıldır. 3 yıldan sonra yeni bir kafes almak hem enfeksiyon hem bakteri olarak kullanılmaması gerekiyor. Ama bu kafesi siz zaten asite yatırtıyorsunuz. Sonrasında tekrar galvaniz yaptırabiliyorsunuz. Boyalı kafesin boyasını kavlattırıp galvaniz yaptıramazsınız arkadaşlar. Öyle bir teknoloji yok maalesef. Ya ham şekilde almanız gerekiyor ya da dediğim gibi böyle özel bir kafes bulursanız hemen 3'e 5'e bakmayıp alacaksınız, kenara koyacaksınız. Kuşlarımızı ayırdık. Şurada birkaç tane işte yeni takım kaldı. Bunların da çoğunun yanında ya dişisi yok ya erkeği yok arkadaşlar.
Hepsi keyifli bir şekilde şu anda dinleniyorlar. Bol bol takviye ürünleri veriyoruz. Sezona hazırlıyoruz tekrar. Yani bir futbol takımı gibi düşünün. Hayvanlarımıza şu anda kondisyon yüklemesi yapıyoruz. Vitamin takviyesi yapıyoruz ve kaybettikleri üreme dönemindeki bütün vücut bağışıklığını tekrar kazandırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bunlar bu sezon ürettiğimiz erkek kuşlarımız. Şöyle biblo gibi arkadaşlar, bakın maşallah. Şu kuşun bu sene 4-5 tane yavrusunu aldım. Mesela şu kuş da çok güzel, kaliteli. Yine bunlar son derece yani new jenerasyon dedikleri stil olarak olması gerektiği gibi slim fit, kafası dairesel şekilde yuvarlak kuşlarımız. Bunlar zaten akraba ve burada da kanki olmuşlar ve birbirleriyle takılıyorlar. Mor kuşumuzun da yavrularını aldık bu sene bolca. Hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Yine burada bu sezon çalışan ve şu an dinlenmeyi hak eden dişi kuşlarımız. Yeni transferimiz biliyorsunuz. Bu dişi kuşlarımız da burada güzelce dinleniyor. Yani bol bol takviye ürünleri veriyoruz arkadaşlar. Sanıldığının tam tersine kuşlara yazın daha çok mama vermelisiniz. Gözlemleyerek vermelisiniz ve yazın daha çok takviye vermelisiniz ki bu hayvanlar üretim zamanında zayıf düşmesinler, enerjik olsunlar ve yavruları isteye isteye büyütsünler. Az önce biblo gibi olan kuşumuzun yavrusu, bu da yavrusu, ikisi kardeş zaten. Bunlar ilk tüyüne giriyor. Yine bir yavrusu da burada arkadaşlar. Gel bakalım paşa. Bu da ilk bakımlardan aldığımız diğer yavrusu. Maşallah. Bu da son derece güzel, yakışıklı bir oğlan. Birkaç da dişi kuşu var o oğlumuzun. Yine bakın burada morun yavrularından var. Yine burada bir morun yavrusundan daha var. Şöyle bir dön bakalım kerata. Evet, gördüğünüz gibi bunlar da 2024 yılında kendimize ayırdığımız kuşlarımız. Şöyle dişi kuşlarımızı da gösterelim. Bunlar da yine 2024 yılında üretip kendimize ayırdığımız dişi kuşlar arkadaşlar. Bu da o gri kuşumuzun yavrusu. Aynı şekilde şu arkadaki ve şu öndeki kuş o gri kuşumuzun yavrusu arkadaşlar. Bunlar da inşallah önümüzdeki sezon kullanacağımız yavrular. Damızlık adayları diyelim. Yine mor kuşumuz bakın. Mor spangılımızın kızı. Bir tane de şurada var. Bakın.
Maşallah. Bunlar da önümüzdeki sezon yine bu erkeklerle veya buradaki erkeklerle kombin yapacağımız dişiler. Onu da belirtelim. Son yavrular burada büyüyor arkadaşlar. Morun yine yavrusu orada yemiyor arkadaşlar. Bir tane burada spangle yavrumuz var. Bu da Burdur'a gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi güzel güzel kuşlarımız var. Allah herkese daha güzellerini nasip etsin. Dostlar videomun sonuna geldim. Dediğim gibi kafeslerimiz satılıktır. 15 adet kafesimiz var. 12 ya da 15 adet yuvalığımız var. Dileyen isteyen olursa şu Seba tahta, bu su kontrası arkadaşlar. Gemilerde kullanılan bir malzeme. Rahatlıkla yıkayabiliyorsunuz. Kullanışlıdır. Ömürlüktür. Onu da söyleyeyim. Dileyen isteyen olursa bizimle WhatsApp'tan iletişime geçebilir. Mümkünse mesai saatleri içinde iletişime geçelim. Böylece videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.